Günaydın.
Günaydın.
Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Ayşe, gece hiç uyuyamadım. Ne fırtınaydı ya.
Evet, rüzgar, yağmur, çok kötü fırtına vardı. Acaba bahçe ne durumdadır Nicole?
Gidip baksak ya.
Bir bakalım.
Aa, bahçemiz ne hale gelmiş böyle?
Olamaz, her yer darmaduman olmuş.
Biz burayı nasıl toparlayacağız?
Nicole, bence yardım çağıralım. İş makineleri bize yardım eder.
İyi fikir Ayşe. Onlar burayı halleder.
Evet.
Alo? İş makineleri. Fırtına bahçemizi çok kötü dağıttı. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Anlaşıldı. Ekibi toplayıp hemen geliyoruz.
Harika, görüşürüz. Geliyorlar bize yardım etmeye.
Süper. O zaman ben gidip mutfaktaki işleri halledeyim onlar gelene kadar Nicole.
Tamam, ben de onları burada bekleyeyim.
Ben de şuraları bir toplayayım.
Ay, çabucacık geldiniz, teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi durum bundan ibaret.
Sen hiç merak etme Nicole. Biz her şeyi hallederiz. Ben başlıyorum arkadaşlar. Bu tamam.
Tamamdır.
Hmm, biriniz bu ağacı kaldırabilir mi acaba?
Ben hallederim.
Heh, dışarıda çalışma hala devam ediyor. Ben en iyisi onlara salep hazırlayayım. Önce kettle'da su ısıtmalıyım. Salep, sıcak su, hazır. Üzerlerine biraz tarçın serpiştireyim. Umarım bunlar yeter.
Son temizlik benim.
Son kontrolümüzü de yapalım. Hı hı, gayet iyi. Evet arkadaşlar, harika bir iş çıkarmışız. Elinize sağlık. Siz gerçekten çok iyi bir ekipsiniz.
Kolay gelsin. Ben size salep yaptım. Hmm, bahçe bitmiş. Elinize sağlık. Buyurun bakalım.
Vay, teşekkür ederiz. <laughs> Soğuk havalarda salep içmeyi çok severim.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Rica ederim. Afiyet olsun. Sizin sayenizde bahçemiz temizlendi. Kafeyi açabiliriz.
Bakalım bugün kimler gelecek?
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.